Polonya Başbakanı Donald Tusk tüm Avrupa'yı bekleyen büyük bir savaşın kapıda olduğu uyarısında bulundu. Savaş öncesi dönemdeyiz diyen Polonya lideri bu korkutucu ama gerçek diye konuştu.
Polityka. Szukamy rozwiązań, które może nie będą zachęcające dla wszystkich stron, ale które będą dawały ochronę podstawowym polskich, polskich producentów i w drugą stronę także.
Polonya Başbakanı Donald Tusk, Avrupa'nın yeni bir savaşın kıyısında olduğunu söyledi. Alman Die Welt gazetesine röportaj veren Tusk, savaş artık geçmişteki bir şey değil, savaş gerçek ve iki yıl önce başladı ifadelerini kullandı.
Szukamy.
Bunun özellikle gençlere korkunç geldiğinin farkındayım diye konuşan Polonya Başbakanı, yeni bir dönemin başladığı gerçeğine alışmalıyız. Savaş öncesi dönemdeyiz, bunu abartmıyorum ifadelerini kullandı. Bir kritik açıklama da Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'den geldi. Yeni askeri yardımın Amerikan Kongresi'ne takıldığını hatırlatan Zelenski, gecikmenin maliyeti büyük dedi. Washington Post gazetesine konuşan Zelenski, eğer Amerikan yardımı gelmezse çekilmek zorunda kalacağız diye konuştu. Zelenski, Ukrayna şehirlerini korumak için hayati önemde olan hava savunma füzelerinin tükenmek üzere olduğunu da sözlerine ekledi. Amerika'nın kendilerinden Rus petrol tesislerini vurmamalarını istediğini teyit eden Ukrayna lideri, o tesisleri kendi dronlarımızla vuruyoruz. Washington kendi silahlarımız için bize sınır koyamaz dedi. Biden'ın seçimler öncesi petrol fiyatlarının artmasından endişe ettiği, bu nedenle Rus petrol tesisleri için Kiev'den dokunulmazlık istediği iddia edilmişti.